Kıymetli Gündem Haber takipçileri, hepinize merhabalar. Kıymetli dostlar, yepyeni bir video haberimize sizlerle tekrardan beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Paşinyan'dan çirkin küstah sözler geldi. Azerileri sadece ben yok ederim ifadesini kullandı. Değerli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan yeni seçime başladı. Ermenistan devleti Dağlık Karabağ hezimetinden hemen sonra bugün itibariyle yeni bir seçime gitti. Bu seçim başlamadan önce şehir şehir dolaşan Paşinyan, halkın gözünü boyamak amacıyla kırk dört günlük devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra savaşı kaybetmemizin en büyük sebebi ben değilim. Bu savaşın kaybedilmesindeki en büyük sebep ordumuzun başında bulunan, görevi bilmeyen komutanlardır. Eğer ki beni seçmezseniz Azeriler bütün ülkenizi yok edecektir. Ancak ben tekrardan seçilirsem Azerbaycan'ı bölgede hapsedip Azeri halkını kendime biat ettireceğim diyerek küstah sözler sarf etti. Ermenistan'ın otuz yıl boyunca işgal ettiği toprakları Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği sırt sırta vermiş, kırk dört gün devam eden kısa bir süre içerisinde Ermenistan'ı büyük bir hezimete uğratan Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği Paşinyan'ı derinden rahatsız etmeye devam ediyor. Seçimi kazanmak amacıyla, koltuğunu kaybetmemek amacıyla Azerbaycan halkına küstah sözler söyleyen Paşinyan bu sefer de gözünü tamamen döndürdü. Değerli takipçilerimiz, Allah Türkiye yar olsun diyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.